Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl iki kişilik oynanır onu öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ta iki kişilik oynanmanın birinci kuralı arkadaşınızla bir Wi-Fi ağına bağlı olmanız lazım. Şimdi benle kuzenim bir Wi-Fi ağına bağlıyız. Aynı ağa iki kişi birden bağlanmanız lazım. Yani arkadaşınızla beraber. Şimdi arkadaşlar birinci kuralımız bu. İkinci kuralımız da şimdi bakıyorsunuz karakterimin durduğu yerde altında sürüm yazıyor arkadaşlar. O sürümle arkadaşınızınki aynı olması lazım. Buna dikkat edin. Yoksa oyun açılmaz. Şimdi arkadaşlar deniyoruz. Oyuna girdik. Zaten arkadaşlar bağlı olduğunuzda direkt arkadaşların girdiğiniz zaman oyun arkadaşınızın ismi burada bildiriyor. Mesela benim kuzenimin ismi de Muhammed olduğu için ben de Muhammed'e giriyorum. Evet arkadaşlar biraz uzun sürüyor. Ama arkadaşlar çok güzel zevki çıkıyor. Evet başlıyoruz. Evet arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşım burada. Bakın Muhammed Baba bir lav havuzu yapmış. Şimdi bakalım deneyelim. Burada da iki ayrı havuz yapmış. Şimdi onu deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar hemen atlıyoruz. Şimdi arkadaşlar lav havuzunu da deniyoruz. Şimdi arkadaşlar lav havuzu bu. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz teyzemin kuzenim yani lav havuzunda. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bu videoda böyle yapılıyor. Yani böyle oynanıyor. Ama arkadaşlar yani kimin köyüyse o yaratıcı, hayatta kalma, macera gibi onları o belirliyor. Şimdi arkadaşlar biz yaptık. Sizin de yapmanızı bekliyoruz. Ve kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Başka bir videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.